Sosyal psikolojiye giriş. Sosyal psikoloji ne demektir? Sosyal psikoloji, insanın duygu ve düşüncelerinin başkalarının varlığından etkilenmesidir. Bu yüzden bunu araştırmak ise sosyal psikolojinin konusudur. Sosyal psikolojinin amacı ise insanın çevreyi nasıl algıladıkları, çevreyle ilgili duygu ve düşüncelerinin nasıl oluştuğunu, sosyal etkileşimi ve insanların birbirlerini nasıl etkilediğini araştırmak ve açıklamaktır. Burada akımlardan bahsetmiş. Ben bunlardan bahsetmeyeceğim. Bu konulara geçiyorum. Araştırma yöntemlerine gelelim. Sosyal psikolojinin araştırma yöntemleri deneysel ve deneysel olmayan yöntem olmak üzere iki türlüdür. Deneysel olmayan yöntemlerden doğal gözlemden bahsedeceğiz. Doğal gözlem katılımlı ve katılımsız olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Katılımsız gözlemde gözlemci hiçbir şekilde olaya müdahale etmeden sadece gördüklerini kayıt altına alıyor. Katılımlı gözlemde ise araştırmacı gözlediği gruba katılıyor ve onlar hakkında veri topluyor. Survey yöntemi de anket ve görüşme yöntemiyle elde edilen bir tarama tekniğidir. Bu teknikte bireyin davranışının ya da tutumunun belli bir grupta görülme derecesi ve bunların yaş, cinsiyet ve benzeri etmenlerle nasıl ilişkide olduğunu açıklamaya yarıyor. Örneğin lise gençliğinde uyuşturucu kullanma yaygınlığının ne kadar olduğunu araştırmak bir survey yöntemidir. Anket nedir? Anket bireylerin duygu ve düşüncelerini öğrenmeye yarayan soru listeleridir. Görüşme de üç türlüdür. İnsanların karşılıklı olarak konuyla ilgili görüşmesidir. Yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış olmak üzere üç türlüdür. Yapılandırılmışta sorular önceden bellidir. Soru cevap şeklinde ilerler. Yarı yapılandırılmışta sorular bellidir. Ana sorular ama yeni sorular da tabii ki konuşma sırasında eklenebilir, üretilir. Yapılandırılmamışta ise herhangi bir yani görüşülecek bellidir. Yani görüşülecek konu bellidir ama herhangi bir hazırlanmış soru yoktur diyoruz. Survey yönteminin en önemli özelliği ise örneklem seçimidir. Örneklem ise evreni temsil edecek nitelikte olmalıdır. Şimdi gelelim arşiv araştırmasına. Arşiv araştırması da başka nedenlerle toplanan bilgilerin bir araya getirilmesidir. Örneğin ben sadece etnografik bir araştırma yapıp o elde ettiğim bir Makaleyi bir başkasının elde ettiği yine farklı şekillerdeki makaleleri, konuları birleştirerek bir sonuç ortaya çıkartmaya arşiv araştırması deniliyor. Deneysel yöntem ise denencelerin yani hipotezlerin sınanması yöntemidir. Burada deney ve deney grubu ve kontrol grubundan bahsedeceğiz. Deney grubu koşullarının değiştirildiği ve üzerinde bağımsız değişkenin etkisinin incelendiği gruptur. Kontrol grubu ise koşullarına müdahale edilmeyen, sadece deney grubuyla karşılaştırma yapmak amacıyla oluşturulan gruptur. Bağımsız değişken etkisi incelenen değişkendir. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkenden etkilenen sonuçtur. Ara karıştırıcı değişkenler ise bağımlı değişkene etki eden faktörlerdir diyoruz. Onun dışında değişkenler arasında neden ve sonuç ilişkisinin kurulacağı en iyi yöntem, tek yöntem zaten deney yöntemidir. Deney yönteminde ise seçkisiz atama yapılarak deney ve kontrol grubuna örneklem seçilir diyoruz. Burada da deney yönteminin üçe ayrılmış: laboratuvar, alan ve doğal deney diye. Bunları da yine geçiyorum. Hata kaynakları denekten kaynaklı olan hatalar olabilir. Stres, kaygı, heyecan. Deneklerin ön yargısı olabilir. Gözlemci hatası olabilir. Gözlemcinin dikkatsizliği, yorgunluğu etken olabilir. Gözlemcinin ön yargısı neden olabilir diyoruz. Bu kadar konumuz.